Medine, nurun şehri, rahmetin merkezi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hicretiyle şereflenen, vahyin nuruyla aydınlanan, gönüllerin sükun bulduğu mübarek belde. Her adımında iz taşıyan, her taşında hatıra saklayan kutlu şehir. Değerli kardeşlerim, Medine-i Münevvere'ye gelip Mescid-i Nebevi'ye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i selamlamak üzere Babüsselam'a yöneldiğimiz zaman, Babüsselam'dan içeri girdiğimiz zaman sol tarafta Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimizin rivayet ettiği bir hadis-i şerifi görürüz. İnnel imane le ye'rizu ilel medineti kema te'rizul hayyetu ila cuhriha. Sadaka Resulullah. Mealen her canlının yuvasını arzuladığı gibi iman sahibi de Medine'yi arzular buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, dünyanın muhtelif yerlerinde kalbindeki iman ile Medine'yi arzulayan kardeşlerimiz var. Buraya gelip buranın kokusunu alıp buranın huzuruyla kalplerini dinlendiren kardeşlerimiz, tekrardan gelmek isteyen ve tekrardan vuslatı bekleyen kardeşlerimiz var. Buradan onlar için dualar ediyoruz. Cenab-ı Mevla en kısa zamanda kardeşlerimize vuslat nasip eylesin. Gelmek isteyen her kardeşimize en kısa zamanda müjdeler nasip eylesin. Medine-i Münevvere'den Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.